Dünden bu yana Suriye başlığı altında önemli açıklamalar, dikkat çeken gelişmeler yaşanıyor. Şimdi ilk olarak Suriye'de Baas rejiminin devrilmesinin birinci yıl dönümünde Aleviler yeni yönetimi daha zalim olarak nitelendirerek beş günlük genel grev ve eve kapanma çağrısında bulunurken Kuzey ve Doğu Suriye yönetimi ise rejimin yıkılışını kutlamasına rağmen IŞİD tehdidi nedeniyle toplu etkinlikleri yasakladığını duyurdu. Öte taraftan dün Doha Forumu'nda konuşan Ahmet Şara dört yıl içerisinde seçime gideceğini açıkladı ve ayrıca konuşmasının ardından Rudaw T V muhabirinin işte Kürtlerle ilgili sorusuna Ahmet Şara, Kürtlerin başımızın üstünde yeri var. İnşallah en kısa zamanda birleşeceğiz cevabı epey konuşuldu. Ki Hakan Fidan da Doha Forumu kapsamında yapmış olduğu açıklamalarda S D G'nin anlaşmayı uygulamak yerine etrafında dolanmaya çalıştığını belirterek yapmış olduğu açıklamalarda şu ifadeleri kullandı. Komuta ve kontrolün tek bir yerden gelmesi gerektiğini anlamaları lazım. Herhangi bir ülkede iki ordu olamaz. Sadece tek bir ordu, tek bir komuta yapısı olabilir. Ancak yerel yönetim konusunda farklı bir uzlaşıya ve anlayışa varılabilir dedi. Yani bu yerel asayiş başlığında farklı şeyler denenebilir. Farklı konularda aslında uzlaşılar bu yerel asayiş başlığında farklı anlaşmalarda yapılabilir diyor Hakan Fidan. S D G ile Şam arasındaki on Mart mütabakatına dikkat çekerek. Şimdi bu açıklamaların ardından Suriye'nin Enformasyon Bakanı Hamza El-Mustafa Anadolu Ajansı'na bir röportaj verdi ve o da vermiş olduğu röportajda şu açıklamalarda bulundu. Federalizm veya siyasi ademi merkeziyet fikri artık geçersizdir. S D G'nin Mart Anlaşması'nı uygulamaktan başka alternatifi yok fakat taahhütlerini yerine getirmiyor. S D G büyük bir hata yaptı ve lideri Mazlum Abdi'nin manevraları yanlış bir okumaya dayanıyor. Tarihi fırsatları kaçırıyor. Şam, Suriye halkının tüm topluluklarına ayrım gözetmeksizin eşit hak ve özgürlükler garanti ediyor. Yeni Suriye bölgesel çatışmalara girmek yerine kalkınma ve ilerlemeye yatırım yapmaya çalışıyor dedi. Yani bu ademi merkeziyet başlığında aslında e, çok ciddi tarafların bir yoğunlaşması yapmış olduğu açıklamalar var. Şimdi Suriyeli Bakan ve Ahmet Şara'nın bu açıklamaları sonrası Kuzey ve Doğu Suriye heyeti sözcüsü Meryem İbrahim Özerk yönetimin siyasi çözüm seçeneğinde kararlı olduğunu ve on Mart Anlaşması'nı başarıya ulaştırmak için çalışmayı sürdürdüğünü vurguladı. Yani S D G cephesi yapılan bu açıklamalara karşılık olarak biz on Mart mütabakatına mütabıkız, yani bu on Mart Anlaşması'na bağlıyız demeye getirdi. Ve dün Suriye'de de şöyle bir görüntü çıktı ortaya. Suriye ordusunun altmış ikinci Tümen Komutanı Ebu Amşe S D G kontrolündeki bölgeleri söyleyerek, işarette bulunarak Cezire'de, yani bölgede korku yok, işlerimiz iyi olacak inşallah dedi. Ve bugün S D G'ye, M S D'ye ve S D G Y P G'nin sözde parlamentosu ve kaçakçılara bir mesaj gönderiyoruz. Yüce Allah'ın izniyle biz sadece talimatları uyguluyoruz dedi ki bu görüntünün dışında dün ve ondan önceki güne ait de yine benzer konuşmalar var. Ne demeye çalışıyor diye soracak olursanız aslında Ebu Amşe diyor ki biz sadece emir bekliyoruz. Yani S D G'yi o bölgeden çıkarmak için emir bekliyoruz. Tamamen hazırız diyerek S D G'ye aslında bir tehditte bulunuyor. Ve dün Deir ez-Zor'da da bir saldırı yaşandı. Şimdi Deir ez-Zor'daki S D G'den bir askeri kaynak Notre Press'e yapmış olduğu açıklamada silahlı kişiler Deir ez-Zor kırsal bölgesinin çeşitli yerlerinde Suriye Demokratik Güçlerine karşı üç saldırı başlattı. Silahlı kişiler Deir ez-Zor'un girişindeki bir S D G devriyesine makineli tüfekle saldırdı. Saldırıda üç S D G üyesi yaralandı ve bunun sonucunda birkaç dakika süren çatışmalar yaşandı. Silahlı kişilerin makineli tüfeklerle başka bir saldırı daha gerçekleştirdiğini ve bu saldırının Hajim ve El Bahra kasabaları arasındaki bir S D G askeri üssüne yönelik olduğu belirtildi deniliyor. Yani Deir ez-Zor'da S D G planlı bir saldırı olduğunu söylüyor. Ee, aslında Notre Press geçmiş olduğu haberde ki bu çatışmaların ardından ekrana da şu görüntüyü getireyim. A B D öncülüğündeki uluslararası koalisyona ait insansız hava araçları ve savaş uçakları Suriye'nin Doğu Deir ez-Zor kırsalında yoğun bir uçuş gerçekleştirdi. Tabi saldırıyı kimlerin veya kimin düzenlediğine, hangi örgütün düzenlediğine dair net bir açıklama yok. Bunu da ifade edeyim. Ve Suriye İnsan Hakları Gözlemevi Direktörü Rami Abdurrahman da yeni açıklamalarda bulundu ve Rami Abdurrahman Belçika'daki ulusal danışma toplantısının oturum aralarında basın mensuplarına yapmış olduğu açıklamalarda uluslararası koalisyon Suriye Savunma Bakanlığı'na güvenmiyor. Bu bakanlığın başında A B D tarafından yaptırımlara tabi olan komutanlar da bulunuyor. İnsanlığa karşı suçlar işlemiş terörist grupların IŞİD terör örgütüyle nasıl mücadele edebileceği hususu. Yani aslında e, IŞİD'lerin Suriye Savunma Bakanlığı'nda olduğunu ifade ediyor Suriye İnsan Hakları Gözlemevi ki benzer suçlamalar, benzer aslında iddialar, benzer açıklamalar e, S D G cephesinden de e, gelmişti. Özellikle e, şöyle ifade edeyim, Halep ve Rakka'daki Ebu Amşe mesela ve aynı zamanda diğer birçok ismin S D G'li üst düzey isimlerinin aslında öldürülmesinde rol, rol oynadığını ifade etmişti S D G. Yani benzer bir açıklama e, Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nin direktöründen de gelmiş diyebiliriz. Ancak Thomas Barrack aynı fikirde değil ve dünden beri yapmış olduğu açıklamalarla adeta böyle ezber bozdu Thomas Barrack. A B D'nin yapmış olduğu ve yıllardır sürdürdüğü politikalara nazaran söylüyorum. Bu politikalar karşıtı açıklamalarda bulundu. Şimdi Thomas Barrack ilk olarak S D G'nin Suriye'deki ademi merkeziyetçilik talebine ademi merkeziyetçilik işe yaramaz diye bir açıklamada bulundu. Daha sonra Rudaw'a yapmış olduğu açıklamada merkeziyetçilik ve federalizm hükümetlerin yanılsamasıdır ifadelerini kullandı ve daha sonra Suriye'ye beklentilerimizi dayatamayız. Suriye ile ilgili her şey doğru yolda ilerliyor. Şam yönetimi her şeyi şu anda doğru yapıyor dedi Thomas Barrack ve Suriye halkına siyasi sistemini seçme izni verilmeli ifadesini kullandı. Ve daha sonra Thomas Barrack Birleşik Arap Emirlikleri Merkezi The National gazetesine konuştu ve orada da yine gündeme oturan aslında çıkışlarda bulundu. Bu kez e, sadece Suriye'deki Kürt bölgesini değil, aynı zamanda Irak'taki e, yani özelliği de oradaki federal yönetimi de yönetim biçimini de hedef aldı Thomas Barrack ve Washington'ın Irak ve Suriye'de on yıllardır sürdürdüğü Kürt bölgeleri oluşturma stratejisinin beklenen istikrarı getirmediğini, aksine Orta Doğu'yu Balkanlara benzettiğini savunarak Thomas Barrack, İran mevcut durumunu tam bir kaos olarak nitelendiriyor ve açıklamalarının devamında da A B D'nin geçmiş müdahalelerini sert bir dille eleştirerek parçalanmış bir federalizm üzerine kurulu yarı, yarı özerk Kürt yapılarının inşasını birleşik bir cephe kurmaktan ziyade Yugoslavya'nın parçalanmasına benzetiyor.
Ve Kürdistan Bölgesel Yönetimi ve S D G'ye verilen desteğe değinen Thomas Barrack, farklı türde bir otonom Kürt devleti yarattık ve birbirleriyle mücadele etmeleri için onları kendi hallerine bıraktık. Neden? Çünkü bu daha kolaydı ifadesini kullanıyor. Sürecin Yugoslavya'da, yani Yugoslavya örneğindeki gibi işlediğini de belirterek bu durum çok kısa sürer, ardından birbirleriyle savaşmaya başlarlar değerlendirmesinde bulunuyor. Ve aynı zamanda A B D'nin Türkiye Büyükelçisi Thomas Barrack, doğal kaynaklar açısından zengin Kürt bölgelerini merkezi hükümetlerden koparma politikasının bölgesel gerilimi derinleştirdiğini de savunarak petrolün olduğu taraftaki Kürtler bu federal yapının parçası olmak istemiyor diyor. Ve Trump yönetiminin artık başka ülkelerde asker konuşlandırma veya zorla rejim değiştirme niyetinde olmadığını da vurgulayan Barrack, rejim değişikliği hiçbir zaman başarı getirmedi iddiasında bulunuyor. Yani özetle aslında Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi'nin işte ayrı bir yapı olmasını, işte S D G'nin ayrı bir e, yapı olmasını, bunların doğru olmadığını söylüyor Thomas Barrack ve biz yıllardır hani A B D olarak diyor biz bu politikayı güttük, artık bu politikadan vazgeçilmeli diyor ve aynı zamanda sözlerinin içerisinde de dünkü o ademi merkeziyetçilik işe yaramaz çıkışının ardından yönetim biçimlerini de hedef alan aslında ifadeler kullanıyor. Tabii bununla sınırlı değil. Thomas Barrack e, Doha'daki zirvede e, şimdi mesela B A E merkezi veya işte Katar merkezli medya kuruluşlarına farklı konuşuyor. Ancak mesela e, Kürt medyasına farklı konuşuyor. Şimdi mesela Rudaw'a da konuşmuş Thomas Barrack ve orada da bu sivri açıklamalarını biraz daha törpüleyerek e, şunları söylüyor. Rudaw muhabiri şöyle bir soru soruyor. Dün Suriye'de ademi merkeziyetçiliğe karşı durdunuz. Şu an Irak Kürdistan bölgesinde federal bir yapı var. Bu Saddam Hüseyin'in dönemindeki eski rejimin merkezi yönetiminden daha iyi değil mi sorusuna Mezopotamya halklarından övgüyle başlayarak aslında cevap veriyor Thomas Barrack. Ve diyor ki bizim görüşümüz çok basit. Dünyada Mezopotamya'daki Iraklardan daha eğitimli, daha köklü mirasa sahip ve daha otantik bir toplum yoktur. Biz her şeyi karar vermeniz için size bırakıyoruz diyor ve sözlerini şöyle sürdürüyor. Merkeziyetçilik, ademi merkeziyetçilik veya federalizm diye bir şey yoktur. Bunların hepsi bu şeyleri yaratan hükümetlerin yanılsamasıdır. Yani vehimleridir. A B D'nin görüşü tüm bu kararları bölgeye bırakmamız gerektiği yönündedir diyor. Ve bölge halkının kararlarına müdahale etmeyeceklerini belirten Thomas Barrack, siz ne karar verirseniz verin, siyasetiniz var, pratiğiniz var. Bu sürecin merkezinde bir parlamentonuz var. Biz bu süreçten etkilendik ve karar verme kısmını size bırakıyoruz diyor.
Yani aslında az önce dedim ya, Birleşik Arap Emirlikleri'nin merkezi veya Katar merkezi kuruluşlara yapmış olduğu o sivri açıklamalarını biraz daha törpüleyerek tekrar ediyor. Tabii ya A B D'nin politikası Thomas Barrack'ın ifade ettiği gibi mi? Hayır değil. Daha geçtiğimiz gün yani dünyadaki en büyük işte konsolosluğunu Erbil'de açtı A B D ve Erbil'deki askeri gücünü de ciddi anlamda arttırmış durumda ki Irak sınırlarından tamamen neredeyse çekildi uluslararası koalisyon. Yani Thomas Barrack'ın ifade ettiği gibi A B D stratejisinde herhangi bir değişikliğe gitmemiş durumda. En azından sahadaki gerçeklik bu şekilde. Tabii akıllara başka sorular da geliyor. Yani Thomas Barrack e, atılacak yeni adımlarla ilgili işte tırnak içerisinde söylüyorum gaz mı alıyor, nabız mı yokluyor vesaire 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 diye. Ancak Thomas Barrack göreve geldiği günden bu yana zaten yapmış olduğu çıkışlar, e, ifade etmiş olduğu konularla da hep gündeme gelen bir isim. Ve tabii Thomas Barrack Donald Trump'ın yani desteği de sürekli Donald Trump'ın övgüyle bahsetmesi de ayrı bir soru işareti de doğuruyor. Yani Trump'ın atmak istediği adımlar mı bunlar sorusu. Şimdi bunların ardından yani Thomas Barrack'ın bu açıklamaları sonrası E N K S sözcüsü Faysal Yusuf e, Thomas Barrack'a tepki gösterdi. Bir cevap da verdi. E, Faysal Yusuf şimdi temel e, yani şöyle söyleyeyim, Yugoslavya ve Lübnan deneyimlerinde atıfta bulunmasının temel ve açık bir gerçeği göz ardı etmek anlamına geldiğini söyledi Faysal Yusuf ve yıkımı yaratan ademi merkeziyetçilik değildir. Aksine o, ülke, o ülkelerdeki rejimin uyguladığı bölge halklarını ulusal haklardan mahrum bırakan, demokrasi ve çoğulculuğu reddeden katı merkeziyetçilik anlayışı krizlere ve bölünmelere yol açmıştır diyor. Sykes-Picot Anlaşması'nın bölgemizdeki suçlarını unutmaksızın belirtmek gerekir ki bölge, bölge halkları bugüne kadar bunun bedelini ödemektedir diyor Suriye Kürt Ulusal Konseyi yani E N K S sözcüsü Faysal Yusuf. Ve çözümün açık ve kolay olduğuna dikkat çekerek bunun demokrasi, ademi merkeziyetçilik ve halkların kendi kaderlerini yönetebilmeleri için güçlendirilmesi olduğunu ifade ediyor. Ve Faysal Yusuf, Suriye ve diğer ülkelerde yönetim şekli üzerine tartışmalar ne kadar uzarsa uzasın, geçmişteki eski sisteme geri dönülmeyeceğinin de altını çizmek istiyorum diyor. Ve son olarak E N K S sözcüsü şüphesiz Sayın Barrack dünyadaki en başarılı deneyimlerin istikrarı koruyan ve beraberinde kalkınma ile canlanmayı getiren ademi merkeziyetçilik deneyimleri olduğunu biliyordur dedi. Yani aslında merkeziyetçilik, katı bir merkeziyetçilik Suriye'deki krizlerin patlamasına sebep oluyor diyor E N K S sözcüsü.
Bunlarla beraber sürpriz bir şekilde The Jerusalem Post, İsrail'in önde gelen gazetelerinden biri, e, Haseke'de bir üsse giderek Mazlum Abdi ile görüştü ve The Jerusalem Post e, Mazlum Abdi ile yapmış olduğu röportajı da bugün paylaştı. Özetle aslında uzun bir röportaj ama e, İsrail'e dair aslında İsrail S D G ilişkilerine dair herhangi bir detay yok. Ancak Mazlum Abdi'nin İran eksenli aslında yapmış olduğu bazı açıklamalar dikkat çekici. Özetle Mazlum Abdi'nin açıklamalarını direkt şöyle aktarayım. Diyor ki Mazlum Abdi, Başkan Trump Suriye'yi tekrar güçlü yapmak istiyor. Bunu yaparken S D G'yi desteklemeli. S D G IŞİD'e karşı küresel koalisyona dahil edilmeli ve yeni Suriye hükümetine entegre edilmeli. Ee, Suriye'deki güç dağılımının yeniden düzenlenmesinde A B D'nin yardımı çok gerekli. Kuzeydoğu Suriye'de yüz bin askerimiz var. Bunun yetmiş bini savaşçı, otuz bini polis ve güvenlik gücü. Kendi bölgelerini korumaktan birinci derece sorumlular. S D G'nin üç tümeni ve iki özel taburunu muhafaza etmek konusunda anlaşmaya vardık. Bu özel taburlardan biri sınır güvenliği, diğeri kadın taburuna odaklanacak ve hepimiz Savunma Bakanlığı bünyesinde yer alacağız. A B D artık bunun bizim bütünlüğümüzü korumamız açısından önemli olduğunu anlıyor. Şam'ın iç istikrarı için A B D'nin Kuzeydoğu Suriye'de kalması gerekiyor. Ahmet Şara'yı H T Ş'nin başındayken tanıyorduk. Daha önce birlikte deneyimlerimiz oldu ve güçlerinin yapısını çok iyi biliyoruz. Ve, e, şu anda Ahmet Şara Batı'yı Suriye'ye yeni bir şans vermeye ikna etmeye çalışıyor. Ancak sahada hala gerçek kaygılar var. Lazkiye'de iki bin Alevi öldürüldü. Süveyda'da bin Dürzi öldürüldü. Bu katliamlar Dürzi toplumuna karşı işlenirken videolar yayılıyordu diye de bir ekleme yapıyor sözlerine ve me- verilen mesaj şuydu diyor Mazlum Abdi. Sırada Kürtler var. El Şara'nın geleceği için hani ne düşünüyorsunuz sorusuna da Mazlum Abdi şöyle bir cevap veriyor. Güçlenip güçlenmeyeceğini bilmiyoruz. Ona bağlı. Eğer rasyonel davranır ve Suriye halkının ihtiyaçlarını karşılamak isterse başarılı olabilir. iki bin yirmi altı belirleyici bir yıl olacak diyor. Tabi Lazkiye'de ve, e, şöyle söyleyeyim, Dürzilerden yani Süveyda'dan bahsederken de Alevilerin ve Dürzilerin kendilerini desteklediğini de söylüyor Mazlum Abdi. Ve İsrail'in İran'la, yani İranlı bu milislere yönelik yani bu operasyonları ve bu saldırılarıyla da ilgili genel işte Suriye'deki, Lübnan'daki e, ve İran savaşıyla beraber aslında e, İran milislerinin, İran destekli güçlerin Kuzey ve Doğu Suriye'deki etkilerinin kırıldığını da söylüyor Mazlum Abdi röportajda ve ya bununla beraber Kuzey ve Doğu Suriye'deki istikrarın yani elbette ki bir parçasının yani bu politikalar olduğunu da vurguluyor. The Jerusalem Post'a vermiş olduğu röportajda. Lübnan Dışişleri Bakanı Yusuf Recci de yapmış olduğu açıklamada İsrail'e diplomasi dışında bir çözüm yok dedi. İsrail'de şöyle ifade edeyim, e, Türkiye'ye hedef aldı. Şimdi hedef alan İsrail milletvekili, İsrail'in milletvekillerinden e, şöyle söyleyeyim, Ohal Tal. Şimdi yapmış olduğu açıklamada Ohal Tal, İsrail milletvekili, Türkiye ekonomik, askeri ve diplomatik olarak İran'dan daha güçlü bir ülke. Yakın gelecekte İran'dan çok daha büyük, büyük bir tehdit haline gelebilir. Hamas desteğini sürdüren Ankara, Hamas'a desteğini sürdüren Ankara, Doğu Akdeniz'de çıkarlarımızı tehdit ediyor. F otuz beş almaları bu tehdidi daha da büyütecektir. Türkiye'ye karşı Yunanistan'la işbirliğini güçlendirmeliyiz diyor. Ve aynı zamanda sözlerini sürdürürken de A B D Yunanistan'la Türkiye'ye karşı bir ittifak geliştirmeliyiz diyor. Yani İsrail şimdi de böyle ara ara bireysel kişilerin yapmış olduğu açıklamalarla Türkiye'yi hedef almaya başladı. Türkiye'yi e, tehdit etmeye başladı. Şimdi gelişmeleri konuşmaya, aktarmaya devam edeceğiz. Son yirmi dört saatte aslında yaşananlar şu an için bunlarla sınırlı. İlerleyen saatlerde tekrar karşınızda olacağız. Bizlere destek olmak ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.